Şimdi İriminage, <clears throat> Ayhami'den İriminage çalışacağız. Bunun için iki tane el, iki tane dirsek, iki tane omuz, kalça, iki tane diz ve ayaklara ihtiyaç var. Ama ama bunların da <clears throat> olması yetmez. Bunlar size ait olması lazım. Sizin ayaklarınız, sizin diziniz. Yani dön dediğin zaman onun dönmesi lazım. Sıkı tut lütfen. Evet. Bu dirseklerini sıkı tut lütfen. İçeride olması lazım. Bu parmakların çalışıp o kafayı buraya alması lazım. Ve ondan sonra tekrar düşmesi lazım. Enerjiyi buradan alıyorum. Sıkı tut, yaptırma. Evet. Şimdi bunu buradan hayatta alamayız. Ama dirsekler buradaysa döndüğümüz zaman alırız. Bu ileriye giderken ben buraya giriyorum. Boynu aldıktan sonra yap. Şimdi adım atıyorum. Şu enseden dogiden tutmalar veya işte şuradan gelme ama ben çekeyim sen gelme. Buradan onu almaya çalışmalar falan, bunlar çok zor. Ve bu arada bunu gevşetirsek şuradaki dirsek de bam diye <laughs> suratımıza gelmek üzere hazır zaten. O yüzden ben konumlanmayı buraya yapıyorum. Bunu aldım. Şimdi bu burada çalışmaz. Dönüyorum. Bunu kaldırırken geriye adım atıyorum. Şimdi bunu aşağı indirirken de ileriye adım atıyorum. Şimdi burada konumlanmıyorum. Bu kötü. Bunu yiyoruz. Bunu kullanmıyorum. Gelme. Evet. Bu hiçbir işe yaramaz. Veya bunlar da bir işe yaramaz. Gelme. Evet. Çok zor. <sighs> İşe yaramaz demeyeyim de bazı anlarda kullanabiliriz onu. Ama sağlam bir kotai antrenmanda kilitleri bizim öncelikle kendi sahip olduğumuz yapıyla açılmasını sağlamayı öğrenmemiz lazım. Önce bizim kendimizle alakalı bu iş. Yine sıkı tut lütfen. Giriyorum. Evet. Girdim. Döndüm. Şimdi bunu yapıyorum. Bu da hiçbir işe yaramaz. Bunun burada olması lazım. Gel.
Girdim. Bekle. Şimdi bu, bu kafanın buraya gelmesi lazım. <laughs> Ve bu adımın bittikten sonra şimdi şu tarafa doğru çevir kafanı. Bu tarafa. Ya. Buradan Mae Ukemi düşüyor. Onun çıkış yolu buradan. Gel bakalım bakalım. Şimdi ben buradan Iriminage'ye girdiğimde onu buraya alıyorum. Şuraya. <laughs> Evet. Oraya değil. Şu değil yani. Pardon. Yok, bu değil. Bu çok zor. Diren Özgen. Yürü git şimdi. Evet. Bu çok zayıf bir ihtimal. Bu değil. Bu. Şimdi giriyorum. Bir, iki. Oo, güzel. Bravo Özgen, gel. Bir, iki. Üç. Güzel. Daha sonra çalışırken bu kilidi, bu tutuşu ondan ve diğer silahlarından uzakta kalarak güvenli bir şekilde nasıl açabiliriz? Sıkı lütfen. Önce kendi dirseğimi içeri almam lazım. Bedenimi kullanarak. Sonra sıkı. Sonra kotai'nin. Evet. Şimdi onun dirseğinin dışındayım. Bu el de burada. Bu el çok önemli. Çünkü bunu aldım. O kafa başka türlü gelmez. Döndüm ve elimle. Bir, iki, üç. Bir, iki. Şimdi burada benim elim benim önümde. Şimdi döndüm. Şimdi ileriye giderken, adım atarken bunu da aşağı doğru kesiyorum. Evet. Yani buraya. Sanki Mae Ukemi pozisyonundaymışım gibi. Bu değil. Bu olmalı.